Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle Major hakkında sıkça sorulan sorular adında bir video çekmiştim dün ve bugün de Major yatırımı hakkında sıkça sorulabilecek sorular, özellikle ilk kez yatırım yapıyorsanız neler yapmalısınız, neler almalısınız, nelerden uzak durmalısınız, ne zaman alıp ne zaman satmalısınız, nerelerde satmalısınız ve Major yatırımları ne kadar güvenilir? Ben 2019'dan beri bilmiş olduğunuz üzere aktif bir şekilde YouTube'la birlikte yapıyorum. 2019 Katowice'den birlikte ve şahsen dürüst olmam gerekirse çok güzel bir kar elde ettiğimi söyleyebilirim ve bu konularda hiçbir Major'da RMR dahilinde, ki RMR bir Major değildi fakat Major kapsülüydü, batmadım ve batmayı da düşünmüyorum. Paris'te de batmayı düşünmüyorum. Bu Paris konusunda zaten ayrı bir video açacağım. O yüzden Paris'i gelip teker teker sormayın arkadaşlar. Kanalda yeterince içeriği var fakat gene de özel olarak sizler için bir tane daha çekmeyi düşünüyorum. Şimdi en önemli noktalarımızdan bir tanesi şu. Major'ın içeriğini bilmiyoruz. Major'ın içeriğini bilmediğimiz için kapsül ve bilet dışında ekstradan bir şey çıkabilecek mi? Özür dilerim. Kapsül, bilet ve hatıra paketleri dışında ekstradan bir şey çıkabilecek mi? Çıkamayacak mı? Orasını bilmiyorum. Çünkü daha önceden mesela yamalar gelmişti agentların üstüne koyulabilecek. Ekstradan bir içerik çıkarsa ben zaten özel olarak videosunu çekerim. O yüzden kanalı takip alabilirsiniz. Videolarda hoşunuza gidiyorsa beğenebilirsiniz. Şimdi kapsüllerden ve stickerlardan başlayalım arkadaşlar. Totalde 7 adet kapsülümüz olacak. 3 adet logo ve 4 adet de imza. Neden 4 adet imza var diye sorarsanız şampiyon takımın imza kapsülü ekstradan ayrı çıkıyor. Şampiyon takımın imza kapsülünden uzak durun arkadaşlar. Stickerlarından da kapsülün kendisinden de uzak durun. En az yıllar boyunca baktığım şekilde artan kapsül çeşidi şampiyon imza kapsülü. Almayın, gerek yok. Bizim en büyük odağımız Challengers, Contenders ve Legends olacak. Ve buraların içerisine tabii ki de daha Challengers, Contenders ve Legends resmi olarak açıklanmadığı için şunu alın bunu alın diyemeyeceğim. Fakat içeriği baktığınız zaman en popüler olan bir tane kapsül arayan çıkacaktır. Bu da genellikle son 1-2 yıldır Challengers ya da Contenders oluyor. Legends genellikle daha tırt takımların olduğu gibi düşünmeyin. Stickerları daha kötü duruyor ve bu yüzden de genellikle fokusu almıyor. Fakat olur da bir sticker'ın içerisinde hem MOUZ'un böyle hem Furia'nın hem Cloud9 tarzındaki takımların logosu popüler, takımların kendisinin popüler olan stickerlara denk gelirseniz yapıştırın geçin, en güvenli kapsül yatırımı o olur. Ben oyuncu imza da almaktan hoşuma gitmiyor. Fakat alacak olursanız da içinde artık hani simple yok fakat böyle ZywOo tarzında, Glaive tarzında popüler oyuncuların olabileceği, popüler özellikle de AWP ya da Rifler oynayan kişilerin elinde olacak kapsüllerden bakmanız gerekiyor. Tabii ki de kapsüller resmiyete döktüğü zaman ben daha rahat bir şekilde sizlere örneklendirebilirim bunu. Fakat dikkat etmemiz gereken diğer konuda stickerlar. Şimdi ben 2019'dan beri benim çok rahat bir kuralım var. Bunu her videomda 2019'dan beri baktım. Her videoda bakabilirsiniz. Ben sticker almıyorum.
Almıyorum. Alıyorsam da yatırımım %10'u 15'i oluyor maksimum. Hiçbir zaman tamamını sticker'a yatırım yapmıyorum ve tamamını ya da büyük bir çoğunluğunu sticker'a koymuyorum. Neden? Holo olsun, gold olsun, zamanında foil'di hatırlarsınız, glitter olsun, önemi yok. Özellikle paper'lardan uzak duruyorum. Hala da diyorum kağıt çıkartmalardan, yani efektsiz çıkartmalardan uzak duruyorum. Uzak duracağım. Uzak durmanızı da önereceğim. Bu kadar benim gözümde net bir şey var. Kağıt çıkartmalar bir kere Stockholm'de kazandırdı. Tamam mı? 2019'dan beri bir kere Stockholm'de kazandırdı. Herkes kağıt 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 diyor. Paper diyor. Ben önermiyorum. Almayın. Uzak durun. Glitter yaklaşmayın. Gerek yok. Boş. Gold hiç ama hiç gerek yok. En iyi sticker yatırımı Holo'dur arkadaşlar. Kim ne derse desin Holo en iyi sticker yatırımıdır. Oyuncu imzası için de Holo'dansa Gold'u tercih edebilirsiniz. Fakat oyuncu imzasını da önermiyorum. Çünkü en dengesiz olan market o. Çok fazla oyuncu olduğu için logolar kadar çok fazla sticker olmuyor. Bu yüzden de fiyatlar dengesiz olabiliyor. Saçma salak artışlar yakalanabiliyor. Ben gene bu Major'daki eğer olur da yatırım yapacak olursam ki %99.9 ihtimalle yaparım. Sticker yatırımımın bütçemin %10-15'ini ayırırım. Belki o kadar bile ayırmam. Çok sevdiğim bir sticker olması gerekiyor ve sticker tasarımını beğenmiş olmam lazım. Neden diyorum? Şimdi kapsülleri aldığımız zaman kapsüllerin bir dip fiyatı var değil mi? 0.25 cent %75 indirimli şekilde. 0.25 centten düşebileceği maksimum yer 0.20 cent ki onu bile düşmüyor. Hani RMR'ın en kötü döneminde en rezil stickerlar 0.15 cent kapsül fiyatını gördü. Ki biz cent bazında değil, o dönem TL bazında aldığımız için gene para kaybetmedik. Paris stickerlarına para kaybetmedik çünkü biz zaten TL bazında aldık. Biz hala daha kârdayız. Hani insanlar zarardayız, battık, bittik diyor. Ben nasıl insanları zarara girdiğini anlamıyorum. İnsanlar 500 liradan gidiyor holo alıyor. Aptallık. Sakın ama sakın sticker yatırımı yapacaksanız da rushlamayın arkadaşlar. Acele etmeyin. Hemen alayım, indirim gelir gelmez sticker alayım, hemen coşturayım, gerek yok. Bırakın indirimin sonuna kadar gitsin ya. Bırakın birazcık izin verin, indirimin sonuna kadar gitsin. Gitsin bir ilerlesin, fiyatlar düşsün. İndirimin sonuna kadar arkadaşlar sticker fiyatları düşecek. Çünkü kapsüllerin sınırsız indirim vaktinde de major vaktinde sınırsız alınabiliri var. Yani arz sınırsız arkadaşlar. Arz sınırsız olduğu için de talep her zaman karşılayamıyor. Ne oluyor? Fiyat düşüyor, fiyat düşüyor, fiyat düşüyor. Sistem de bu şekilde işlediği için erken sticker alanlar, erken kapsül alanlar, özellikle de indirimi beklemeden alanlar popodan yiyorlar arkadaşlar. Ve bu yüzden de yapmayın. Ben ne zaman alım yapacağımı zaten videolarda açıklıyorum. Yıllardan beri açıkladım ve bu yüzden de hiçbir zaman batmadım. Ve gene bunu çok rahat bir şey özgüvenlikle de söylerim. Onun dışında dikkat edebileceğiniz en güvenli şey ne derseniz, kapsülleri çok güvenli görmüyorsun sanırsam gibi düşünebilirsiniz.
Eyvallah derim. Ben kapsülleri, stickerları güvenli görmüyorum diyen hiçbir kimseye bir şey demem. Fakat yatırımımın %70'i genellikle kapsüllerde olur. %100 kar edeceğiniz şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Biletten batamazsınız. İmkanı yok. Major bitimine yakın gidin bilet alın. 5-10 tane, 20 tane. En kötü %30, %40 artacaktır. Ya emin olun çünkü hani Major'ı kaçıran adam alıyor. %30, %40 artacaktır. Özellikle Major bittikten ilk 1-2 hafta içerisinde güzel bir pik sağlıyor. Örnek veriyorum 150 liradan böyle 200-250 liralara kadar ulaşıyordu geçmiş Major'larda ve bu da bence güzel bir kar oluyor. Onun dışında gene kolay kar elde etmek isterseniz arkadaşlar Souvenir jetonlarınızı yani hatıra jetonlarınızı hatıra paketlerinize dönüştürebilirsiniz. Özellikle de güzel koleksiyonu olan yerlerde mesela Vertigo, Ancient, Mirage tarzındaki yerlerde gidip salak gibi nuke müke almayın, Inferno falan almayın. Artmıyor yani. Hiçbir anlamı yok. Fakat güzel skin koleksiyonu olan hatıra paketleri de gene hem likit olarak tutulur hem de zarar ettirmez. Çünkü gene sınırsız arz olsa dahilinde kapsüller kadar popüler değiller. Bu yüzden batırmazlar ve gene belli başlı bir kar bırakırlar ki ben gene dolar bazında da TL bazında çok tatlı bir kar ettiğimi hatırlıyorum. Ben 45 liradan aldım en sonkileri ya da 50 liradan aldım. Şu an 75-80 liraydı en son baktığım zaman. Düşmüştür artmıştır orasını bilemem ama hani neredeyse iki katı verdi ve bence bayağı tatmin edici. Ben bile bu kadar olmasını beklemiyordum ki uzun dönem için en güvenli yatırımlardan bir tanesi bilet ve hatıra paketi. Tabii ki de artış oranları kapsüller kadar yüksek olmuyor. Çünkü genel olarak girişinde pahalı itemler oldukları için artış oranları da hani 10 dolarlık bir şeyin 20 dolar olması ne kadar zorsa 25 centlik bir şeyin 0.50 cent olması o kadar kolay gibi de düşünebilirsiniz. O yüzden düşük itemlerin artması daha kolay. O yüzden insanlar paper'a gidiyor ama paper'ı satmak zor. Depolaması zor. Teker teker onaylaması bir dert. Salak saçma uğraşları var. Hiç girmeyin. Sticker'sa holo, bunu bilin. Oyuncu imzasıysa holo ya da gold. Kapsülse en popüler ilk iki kapsül alabilirsiniz. Ben genellikle eşit dağıtıyorum. Bu benim kendi tercihim. İmzalara karışmayın. Şampiyon imzalarına karışmayın. Güvenli bir yol arıyorsunuz. Bilet ve hatıra paketi. Ben yatırımı yapacağım. Bu kanalda her şeyi görebileceksiniz. Şimdi aldım. Nerede satayım? Sakın ama sakın Steam Market'te satmayın arkadaşlar. Muazzam ultra bir fiyatta değilse satmayın. Öncelikle Buff 163'e girin. GamerPay'e girin. Nakit fiyatında item satılan sitelere girin. Bu iki siteyi ben çok aktif bir şekilde kullanıyorum. GamerPay eski sponsorum. Buff 163 zaten hepinizin yıllardan beri bildiği bir site. Burada girin. Bakın nakit fiyatıyla Steam pazar fiyatını karşılaştırın. Vergi sonrası Steam pazar fiyatını karşılaştırın yani. Aralarında %10 %20 gibi bir fark varsa muazzam. Buff'ta satın geçin ya da GamerPay'de ya da bunun türevi sitelerinde satın geçin. Anladınız mı? Bakarsınız başka bir yerde arıyorum ya bana çok karışık geliyor. Çok daha basit yöntemler arıyorum derseniz videonun bir sponsoru var, Skins Monkey. Skins Monkey'de de kapsüllerinizi, stickerlarınızı, major hatıra paketlerinizi ya da biletlerinizi takaslayabileceğiniz bir site aslında.
Ben daha fazla uğraşmayayım. Ha 5-10 dolar, ha %5, ha %10. Ben kafamı yormayayım ama Steam'de de satmayayım derseniz de LEGOCAN kodunu kullanarak buradan istediğiniz itemleri siteye vererek istediğiniz itemlere ulaşabilirsiniz. Gene LEGOCAN kodunu kullanarak da %30 yerine 35'lik bir yükleme bonusu da sahip olabilirsiniz. Bir de günlük, haftalık ve aylık olarak da sitenin çekilişleri mevcut. Ama dediğim gibi ben genellikle Buff 163 ile satıyorum. Çünkü itemleri daha likit fiyatlarda oluyorlar ve genellikle benim için daha çok hoşuma gidiyor. Sattıktan sonra likit bir iteme çeviriyorum. Ya operasyon skin'e çeviriyorum ya da bıçağa çeviriyorum. Nakite çekmem gerekirse de öyle çekiyorum. Öyle bilin. Çünkü toplu satım yapmak da zor bir şey. Ve toplu satımda başka insanlara satmaya çalıştığınız zaman fiyatı çok kırıyorlar. O yüzden bunu yapmak en temizi. Ya gidin bir takas sitesine, çok karınızı umursamıyorsunuz. Orada takaslayın Skins Monkey gibi. Ya da Buff 163 GamerPay tarzındaki başka bir siteden bakabilirsiniz. Onun dışında satış vakitleri tamamen peak'ten peak'e göre duruyor ve bekleyiş vakitlerinden de birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi bekleyiş vakitleri ben StarLadder olsun, RMR olsun, Rio olsun. Bence bekleyiş vakitleri belli başlı durumlarda yüksek major'larda. Hiçbir zaman 2019 Kato gibi ya da 2021 Stockholm gibi bir şeye denk geleceğini düşünmüyorum. Paris'in de bekleyiş süresi uzundu. Ben her zaman uzun yoldan beklemeyi seven bir yatırımcıyım. Ben uzun vakitlerde beklemekten hoşlanıyorum. Bana koymuyor. Çünkü ben gerektiği zaman oyunun içine daha fazla para atabilecek bir maddi duruma sahip olduğum için tüm paramı tek bir şeye yatırmıyorum. Bu yüzden de maddi olarak bana yatırımların bekleyiş süresinin uzaması şahsen fark etmiyor. Size de önerim şu: 1000 liranız olsa 500 liranız olsa daha fazlasını atamayacaksınız. Hiçbir zaman ana paranızın tamamını yatırmayın. Sonra tweetleri görürüz. Ana paramdan anam kaldı. Ne yapayım? Ananı da alırlar kardeşim. Yani bu kadar basit bir şey. Ki bu sadece CS için değil, genel olarak bu tarz işlerle uğraşmak isteyen herhangi birisi için ana ve altın kuralınız olması gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden bekleyiş süreleri 6 ay olabilir, 1 yıl olabilir, 2 yıl olabilir. 2 yıl aştığını hiçbir zaman görmedim. Dürüst olarak söyleyeyim sizlere. Ama hani bir peak'i gördüğünüz zaman satmaktan ya da en azından %20'sini, 30'unu, 50'sini elinizden çıkarmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Kademeli alabilirsiniz, kademeli satabilirsiniz. Bunlar çok zekice ve bir sürü milyoner yatırımcının kullandığı taktikler. Basit taktikler gibi gözükebilir fakat bir anda fiyat 1 liradan 5 liraya çıkınca 5 liradan 10 liraya ya olursa gibi de bir fikir vardır insanlarda. O yüzden çok fazla açgözlü olmamak lazım yatırım konusunda. Güzel bir kâra sahip oldu mu satın geçin arkadaşlar. En kötü yarısını çıkartın. Kalan yarısını kârdan zarar elde edersiniz. En en kötü yani. Çok düşünmeyin. Kanalda her zaman satış videolarını atmıyorum ama Discord'da sattığım zaman genellikle bahsetmiş oluyorum. Ben çıktım ya da şunu alabilirsiniz, bunu alabilirsiniz diye. Ara sıra lobide yazıyorum ben. Özel olarak 1-2 dakikalık video çekmekten hoşlanmadığım için çok da bundan bahsetmiyorum. Bunun dışında umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Çünkü ciddi anlamda genel olarak kapatabildiğim ya da insanların yanlış bildiği çoğu şeyi kapatmaya çalıştım.
Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olabilirsiniz ve gene de bu videoya beğeni atabilirsiniz. Onun dışında harbi harbi zekice bir sorusu olan varsa ya da coverlamadığım, yani kaplamadığım bu major yatırım hakkında bir olay varsa da seve seve sorun arkadaşlar. Ya yorumlarda ya da Discord'da. Ama bana lütfen ve lütfen gecenin 5'inde Instagram'ında aramayın. Bu önemli bir şey. <laughs> Aramayın. Teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Gece 5'te arayanı bulamadım, bulacağım. <laughs> Az kaldı, bulacağım. Hadi görüşürüz.